Genel Kurulu'nda devam eden bütçe görüşmelerinde alışılmadık görüntüler vardı. Genel Kurul'da bir ilk yaşandı. CHP İzmir Milletvekili Musa Çam, İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken kürsüde 1970'li yıllarda yazdıkları Jandarma Marşı'nı okudu. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in genel kurulda konuşması sırasındaysa BDP'liler salonu terk etti.
Şu marşı söylüyorduk. Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana.
Burası Meclis Genel Kurul Salonu. Kürsüdeki isim CHP İzmir Milletvekili Musa Çam.
Uzasana, jandarma sen.
İçişleri Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde kürsüye gelen Çam, polisin gösterilere sert müdahalelerini eleştirirken 1970'li yıllara ait anılarını anlatmaya başladı. O yıllarda polise göre daha sempatiyle yaklaştıkları jandarma için marş bestelediklerini anlatan Musa Çam, milletvekillerinin şaşkın bakışları altında marşı söylemeye başladı.
Belki bir gün bakan sana köylünü kurşunla der.
Oturumu yöneten Güldal Mumcu şaşırdı.
Belki bir gün bakan sana köylünü kurşunla der.
Çam'ın kürsüden okuduğu jandarma marşı İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in de gündemindeydi.
Sayın Musa Çam, jandarma her zaman yurt, ulus ve cumhuriyete aşk ve sadakatle bağlı, tevazu, fedakarlık ve feragat örneği bir kanun ordusudur.
Şahin, bakanlığının bütçesi üzerine sunum yapmak için kürsüye geldiğinde BDP'li vekiller genel kurul salonunu terk etti.